Ticaret Bakanlığı Gümrük Muhafaza Ekipleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından gerçekleştirilen operasyonda bir ton yüz doksan yedi kilogram kaptagon cinsi uyuşturucu hap ele geçirildi. Ticaret Bakanı Ömer Bolat operasyonla ilgili X sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Ticaret Bakanlığı Gümrük Muhafaza ekiplerinin operasyonlarına hız kesmeden devam ettiğini bildiren Bolat şunları kaydetti. Hatay Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü ekiplerince transit işlem gören bir konteynerde bir ton yüz doksan yedi kilogram ve yaklaşık beş yüz milyon lira değerinde kaptagon cinsi uyuşturucu hap ele geçirilmiştir. Milli İstihbarat Teşkilatımız ile ortak genişletilen operasyon neticesinde olayla bağlantılı üç kişi gözaltına alınmıştır. Ticaret Bakanlığı olarak uyuşturucuyla mücadelede sadece ülkemizde değil, bölgesel çapta da uyuşturucu şebekelerine göz açtırmıyoruz. Bolat, kaçakçılıkla mücadelede kararlı duruşunu bir kez daha sergileyen gümrük muhafaza ekiplerini tebrik ederek başarıyla gerçekleşen operasyona katkı sunan MİT'e teşekkür etti.